Evet arkadaşlar, havada bir cisim geldi. Bayağı da geldi. Şu yere düştü ama ne olduğu belli değil. Şu an yanıyor. Bakalım neymiş. Ne olduğu belli değil. Allah Allah. Ne olduğu belli değil ama bayağı bir uzaktan geldi. Havada bu şekilde yanıp da yere düşmesi biraz düşündürücü ama ne olduğu belli değil. Laylon gibidir. Bakın şurasını yakında bir çekelim. Patlamaz, patlayacak bir şey yok.